Türkiye Gazetesi'nin başlığının manşetini getirelim değerli izleyiciler. Süleyman Şah yerine dönecek. Özel haber Yılmaz Bilge'nin. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'de terörden temizleyeceği 4 bölge arasında çok kritik yerler var. 7 yıl önce nakledilen Süleyman Şah Türbesi de tekrar ait olduğu Karakozak'a taşınacak değerli izleyiciler. Süleyman Şah'ın Türk toprağı niteliği taşıyan Caber Kalesi'ndeki kabrinin etrafında 15 Türkmen köyü bulunuyor. Ankara'nın da harekat planı hazır. Ayn İsa, Ayn El Arap, Menbiç ve Tel Rifat'taki PKK varlığını bitirecek harekatta Suriye Milli Ordusu ile birlikte 50 bin kişi katılacak. Temizlenecek 15 bin kilometrelik alanda Suriye'nin en büyük barajı Sed Tişrin, Mining Havalimanı, Halep'e açılan kapı Tel Rıfat kasabası gibi kritik noktalar var. Ve Süleyman Şah Türbesi'nin Esme'den Karakozak'a nakil ihtimali de var. Türbeyi korumak için PYD ve DAEŞ'le çatışan Zekeriya Karslı binlerce Türkmen bu uğurda can vermeye hazırız dedi. Emekli Korgeneral Erdoğan Karakuş da Süleyman Şah'ın mezarına dönmesi moral motivasyon unsuru olur diye konuştu. Biliyorsunuz Türkiye'de Suriye'ye operasyon yapılacak. Özellikle PKK'nın, PYD'nin bize tehdidi devam ediyordu. Bunu hem Hulusi Akar hem de Cumhurbaşkanımız daha önce de söyledi. Gerekli görüldüğü takdirde 30 kilometre içeriye belki bu operasyon yapılacak ve bugün Türkiye Gazetesi'nde Yılmaz Bilge'nin haberinde olduğu gibi Süleyman Şah da yerine dönebilir değerli izleyiciler. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'de temizleyeceği 4 bölge arasında çok kritik yerler olduğunu bir kez daha söyleyelim. İnşallah bu operasyon başarılı olur ve başarılı olduktan sonra da Süleyman Şah ait olduğu yere döner diyelim.